Oh şöyle şehrimde biraz gezeyim ya. Sıkıldım.
Bu şehrin sahibi kim?
O ses neydi? Orada biri var. Buyurun. Buyurun.
Hı.
Buyurun. Neye bakmıştınız?
Bu şehre gelmek istiyorum.
Gelebilirsiniz. Buyurun. Ehliyet, ruhsat. Bakayım. Atın. Bakayım. Geçebilirsiniz.
Tamam.
Hangi ev istiyorsunuz? Gelin. Size göstereyim. Mesela burada satılık villalarımız var. Bura satılık değil.
Hı.
Gel buraya. Şurada satılık var. Şurada satılık daireler var.
Hı.
Mesela şurada bankamız var.
Apartmandan bir daire al.
Şurada üç tane küçük de evlerimiz var. Şöyle evlerden var.
Apartmandan daire alayım ben.
Apartmanda mı? Tamam. Bir, baş. Ee, buyurun. Hangi eve bakmıştınız? Daire, hangi daireden ev alacaktınız?
Hı. Fark etmez.
Tamam, ben size şuradan bir daire vereyim üçüncü katı.
Tamam. Üçüncü kat.
Buyurun. Geldik, buyurun bura. Bura son kat. Bura. Tamam, hadi görüşürüz, para. Bu ev e, altı altmış dörtlük karışık para.
Tamam.
Yani elmas altın fark etmez. bir iki üç dört beş. Bu arada bu şehrin kurucusu benim. Görüşürüz. Bu arada burada sizin ha.
Bay bay.
Bura.
Tamam.
Görüşürüz. Ben gidiyorum, bir sıkıntı olursa söylersiniz.
Tamam, bay bay.
Var ya şehir de çok güzel ha. Yaptırdım bayağı süredir de. Gidip şunları gizli evime götüreyim. Gideyim gizli geçidime. Şöyle gidelim bakalım. Şunun yanında var. Gizli geçidim buradaydı.
Yolumuzu geri alalım. Giderken kapatırız. Şunların arasına koyayım. Çok zenginim aslında da. Koy paraları. Şimdi. Koydum. Kapatayım gizli geçidimi. Biraz kendi parkımda oynayayım. Saçma, biraz büyük adam olmuşum. Parkta oynuyor. Biraz saçma olabilir. Ama sıkılmayayım diye. Biraz koşayım. Gidip evime çıkayım. İkinci evim bu arada, yazdım. Evet, burada da paralarım var. Şunu koyalım. Burada altmış iki tane şalterim var. Gizli geçidimin açılış şeyi. Neyse ben çıkayım bakalım şikayetleri varmış. Bakalım. Evet, acaba o ev sahibi nerede ya? Allah Allah. Bir ses de çıkmıyor. Niye çıkmıyor ki? Merhaba. Lan sen de kimsin lan? Ben Herobrine. Bu şehirde bana da ev vereceksin. Hayır vermeyeceğim ya. Yürü git Allah Allah. Vermezsen senin işini bitiririm. Ya yürü git ya Allah Allah. Niye buraya geliyorsun? Senin işin biter yoksa. Seni karanlık... Şimdi gidiyorum. Geri dönmem için az kaldı. Geleceğim. Merak etme. Seni burada bana ev vereceksin. Ah. Ne yap diyor Herobrine bana? Arkadaşım evini ışınlamış. Gezineyim. Acaba o adam nerede? Herobrine'e kastetmiyorum. O yeni gelen şehrimize. Gidip bir bakayım, kapılarına tıklasam mı? Yanlarına gideyim. Altına diyeyim, korkudan yiyorum. Çıkamıyorum. Herobrine'i gördüm ya. İlk defa gördüm. Buradaydı galiba. Yok, bir kat daha mı üstteydi? Evet. Evet oradaydı. Tık tık.
Az önce sen de dışarıdaki Herobrine'i gördün mü?
Gördüm.
Nasıl ya? Sen niye aşağı inmedin?
Bilmiyorum.
Sen bir garipsin, hayırdır? Nereye gittin? Ee, bir şey diyeceğim. Ee, niye buradasın? Dışarı niye çıkmıyorsun?
Hmm.
Evde miydin yani? Hiç dışarı çıkmadın değil mi?
Evet.
Tamam, görüşürüz. İyi. İyi madem, görüşürüz. Adam değilmiş. Bunda şüphelenecek bir şey var ya. Ben ne o sesi çıkaramam yani. Herobrine bu şehri nasıl buldu? Herobrine tanımıyorum. İşim de yok ki Herobrine'la. Çok garip, çok garip. Çok şaşırdım yani. Herobrine'ı bu şey zaten Herobrine gelmez diye düşünüyorum. İnşallah gece gelmez. Neyse ben evime gireyim. Uykum da geldi. Şu koltukta biraz uzanayım. Ay.